Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta nasıl kupa kasılır onu göstereceğim. Yeni bir karakter çıkarttım. Gus. Onda şuradaki mücadele vardı. Oradaki ilk kutudan çıkarttım şansa. Anında 8 seviye yaptım. 9 seviye ise altınım yetmiyor. Nasıl hızlı kupa kasılır bunu öğreteceğim ve söyleyeceğim. Profil resmini seçelim. İlk önce kupa kasacaksanız arka bahçede kasın. Daha doğrusu savaş topunda kasın. Çünkü rakipleriniz zayıf olacak. Siz ise oyunu biliyorsanız hızlıca gol atabileceksiniz. Bu yüzden ilk önce arka bahçede, yani savaş topunda kasın. Sonra 200-300 kupaya geldiniz mi arkadaşlarınızdan yardım alın. Onlar da yoksa tek hesaplaşmaya seçin. Ben burada arkadaşlara davet atıyorum. Gelen gelecek, gelmeyense canı sağ olsun. Neyse, bekleyip geleceğim. Neyse, bizim arkadaşlardan birini buldum. Başkasını bulamadım. Bu da yüksek kupalı seçti. Artık kırmamak şartıyla oyuna giriyoruz. Mortis seçti. Ben de Gaz seçtim. Görelim ne iş yapabiliyoruz. O kendi bekliyordu. Hayır, tutamadım topu. O ruhu götürecektim, götüremedim. Bu yüzden öldüm. Evet, birini daha aldık. Hadi göreyim seni. Neyse, bu maçı bitirip geri döneceğiz.
Hem görev tamamlama adına hem de biraz kupa kasmak adına basketbol moduna girdim. Bakalım ne işler yapabiliyoruz. Bu videonun sonuna 500 kupa yaparım. Olmadı 300'e falan kadar yükseltiriz kupayı. Öyle bir şeyler deneyeceğiz. Gol. Gol nedir? Basket. Bir tane de iki atsak yeter. Hay ben sizin attığınız topa. Gol. Bu kadar basit. Tekrar oyna diyelim. Sam de gelseydi çok harika olacaktı da gelmedi. İki tane gaz geldi. Şansa bak. Bu kadar basit. İki gaz geldi diye tekrar oyuna gelmedi. Hızlıca 20 kupa kastık. Çok kolay bitiririm diye düşünüyorum. Neyse biraz kupa kasıp geri döneceğim. Bu arada yine iki tane gaz geldi. Şansa bak. Şans mıdır nedir? Basket girmedi. Neyse. Sağ olun. Evet, bir kutu açalım istedim. Bir tane büyük kutu. 37 yazdı, çıkabilirdi. De artık çıkmadı. Neyse. Hadi mega kutuyu açalım o zaman. 6 yazdı. Bir şey de çıkmaz. Neyse. Bir kutu daha geldi. Neyse. Evet arkadaşlar, bakalım kaç kupa kasmışız. 36. Biraz görev yapacağım ben. Sonra kupa kasacağım. Neyse. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sanırım bir görev daha bitti. Bir 30 kupada böyle kastık.
Bunu da yeni karakterimiz kasa verelim. Neyse görevler bitsin. Ben geri döneceğim. Evet arkadaşlar, bir iki tane görev daha bitti. Sanırım yetmiyor. Ben bütün görevi tamamlayıp geri döneceğim. Evet arkadaşlar, bir görev daha bitti. Ve mega kutuyu açıyoruz şimdi. Mega değil miydi ya şimdi? Karıştırmışım, neyse. Neyse ben birkaç tane de görev yapacağım. Ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çok da kusuruma bakmayın. Fazla kupa kasamadım. Yoruldum çünkü. Neyse. Arkadaşlar en büyük görevlerden birini tamamladık. En büyük olmasa da şimdi şu görev bitmedi mi ya şimdi bu? Ödüllerden de şu açılmalıydı. Neyse. Evet arkadaşlar, o an şimdi geldi. Brawl Pass'i şimdi almayacağım tabii ki de. Gelen sezon alacağım. Zaten 28 gün kaldı. Diyeceksiniz ki 28 gün az mı? 40 güne göre az. Yani gelen sezon açılır açılmaz Brawl Pass'i alacağım. Neyse ben görevlerimi tamamlayayım. Evet arkadaşlar, son 4 kişi kaldı. Bir tane ortada Mortis vardı. Şimdi görev yapıyorum. Son mega kutunun ikinci bari olduk. Şimdi son savaştayız. Bu savaşta bitirirsek, ilk 4 arasına gelirsek mega kutuyu açacağız ve videonun sonuna geleceğiz. Başla. Hayattaki şansım. Neyse ben toparlayıp geri döneceğim. Evet arkadaşlar, çok fazla kupa kaybetmemek için troll map'e girdim. Burada da şimdi ölmek istiyorum.
Öldürsünler. Hızlıca çıkayım. Ve son olarak taktiki söyleyeyim. Diyeceksiniz size sen nasıl bunu 8 hatta 9 seviye yaptın? Ben önceki sezondan şu 500 güç puanını saklamıştım. Hem onu verdim hem de buradan kulüp dükkanında saldırılar yaparaktan madalya aldım. Madalya ne ya? Clash'tan. Güç puanı aldım. Böylelikle kolayca kasabildim. Umarım size bir şeyler öğretmişimdir videomda. Hadi mega kutuyu açalım. Bir tane Crow çıkıyor şimdi. 9 yazdı. Ben şimdi nasıl SS almayayım? Evet, sanırım aldı. Da ben almış. Bir tane Crow. Hay benim telaşıma değmedi hiç. Böyle de bir tane fotoğraf çekeyim. Arkadaşlara gösteririz. Neyse. Hoşça kalın. Bunun geldiği zamana bak. Neyse, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.